Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün sizler için Fox TV'nin sevilen dizisi Zümrüdüanka dizisinin 16. bölüm fotoğraflarını getirdik. İşte arkadaşlar, yeni bölümümüzden muhteşem kareler. Başrollerini Ceren Yılmaz'ın ve Alp Navruz'un canlandırdığı Zümrüdüanka dizisi yarın akşam Fox TV ekranlarında 16. bölümü ile karşınızda olacak. Herkesi yarın akşam Fox TV ekranlarında bekliyoruz. Bakalım dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak? Abbas, Zümrüt ve Serhat'ı ayırmakta kararlı. Ancak bunu yapmanın bedelini yeni doğan oğlunu görmemekle ödeyecek. Serhat ise ailesinin ölümünü Abbas'ın yaptığını öğrenmeye başlayacak ve onun sadık bir şoförü olan Niyazi Çavuş'un peşine düşecek. Çünkü gerçekleri o biliyordur. Yarın akşam bizleri yine muhteşem bir bölüm bekliyor arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.